Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içerisinde hiç maya kullanmadan yapabileceğiniz nefis bir poğaça tarifiyle geldim. Gerçekten çok güzel bir poğaça oluyor. Sizler de mutlaka denemelisiniz. Şimdi gelin bu mayasız poğaçayı nasıl yapmışım hep birlikte görelim. Karıştırma kabımın içerisine öncelikle sarılarından ayırmış olduğum iki yumurta akını alıyorum. Ardından bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Sonrasında bir çay bardağı sıvı yağ ve yarım çay bardağı su ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı sirke, ben üzüm sirkesi kullandım. Sizler istediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz. Ve şimdi spatula ile karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi azar azar ununu ilave etmeye başlıyorum. Bir miktar un koyduktan sonra iki paket kabartma tozu ve iki tatlı kaşığı da tuz ekliyorum ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Unu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Spatulamı çıkardıktan sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Toplamda altı su bardağı un kullandım. Fakat kullandığınız unun kalitesine göre miktarda değişiklik olacaktır. Lütfen sizler de kontrollü ekleyin. Şimdi hamuru kabından alıyorum. Tezgaha biraz un serptikten sonra tezgahta da birkaç dakika yoğuruyorum. Hamuru ne kadar yoğurursanız o kadar güzel olacaktır. Hamuru yoğurup hazırladım. Hiç bekletmiyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda da desteklerinizi bekliyor olacağım. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda belirtin. Gördüğüm anda zaten dönüş sağlıyorum hepinize. Hamuru bu şekilde büyük bir dikdörtgen olarak açtıktan sonra yüz gram kadar eritmiş olduğum tereyağını üzerine gezdiriyorum ve bir yumurta fırçasıyla her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Her tarafını iyice yağladıktan sonra bu şekilde sararak rulo haline getiriyorum. Hamura gül şekli vererek yuvarlıyorum.
Biraz un serpiştirdikten sonra üzerini temiz bir bezle örtüp yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenmiş olan hamurumu on altı eşit parçaya bölüyorum. Çok güzel yumuşacık bir hamur oldu. Rahatlıkla kesiliyor. Toplam on altı eşit parçaya bölmüş olduğum hamurumdan yuvarlayarak bezeler oluşturuyorum. Bezelerin eşit olmasına dikkat edin. Yapmış olduğum bezenin tersi üste gelecek şekilde bir tanesini önüme aldım. Parmak uçlarımla bu şekilde bir çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. İçerisine beyaz peyniri yerleştiriyorum. Kaşar peyniri de koyabilirsiniz ya da beyaz peynirle kaşar peyniri karışık da koyabilirsiniz. Bu poğaçaya genelde beyaz peynir yakışıyor. Bir tanesini hazırladım. Şimdi bir diğerine de aynı işlemi uyguluyorum. Parmak uçlarımla iyice açtıktan sonra içerisine peynirini koyuyorum ve bu şekilde iki taraftan kapatıyorum ve parmak uçlarımla iyice sıkıştırıyorum ki açılmalar olmasın. Sıkıştırdığım yerlerinde üzerine bu şekilde bastırıp ters çeviriyorum. İki poğaçam hazır bile. Şimdi üçüncüye geçiyorum ve bütün bezeleri aynı işlemleri bu şekilde uyguluyorum. Yapması gerçekten çok keyifli bir poğaça. Hamur yumuşacık olduğu için zevkle yapılıyor. Gerçekten hamuru da çok güzel bu poğaçanın. Sizler de mutlaka evlerinizde deneyin diyorum. Tüm poğaçaların şeklini verip hazırladıktan sonra fırın tepsisine aldım. Kenara ayırmış olduğumuz iki yumurtamız vardı. İçerisine bir çorba kaşığı sıvı yağ döktüm. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra üzerlerine sürüyorum. Poğaçaların yumurtalarını sürdükten sonra bıçakla üzerlerine bu şekilde verevine çizikler atıyorum.
En son üzerine haşhaş tohumu serpiştiriyorum. Poğaçalarımı önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derecede üzerleri kızarana kadar pişiriyorum. Poğaçalarım piştiler, çok güzel kızardılar. Şimdi sizlerle de dokusunu paylaşmak istiyorum. Bakın bu çok çok yumuşak bir poğaçadan ziyade hafif biraz da kıyır kıyır oldu. Böyle değişik bir tadı var. Çok güzel pastane poğaçasını andırıyor. Çok nefis, çok güzel bir poğaça oldu. Sizler de mutlaka deneyin diyorum. Yapımı hem kolay hem de pratik, aynı zamanda da çok lezzetli bir poğaça. Videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve tariflerimden anında haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer güzel tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.